Selam coin avcıları. D Y D X borsası nasıl kullanılır serimizin beşinci videosuyla karşınızdayız. Serinin önceki videolarında borsaya kayıt olduktan sonra para aktarma ve geri çekme işlemleriyle birlikte nasıl pozisyon açılır ve kapanır göstermiştik. Bu videoda D Y D X borsasında take profit yani kar alma ve stop loss yani zarar kesme emir tiplerini göstereceğim. Sürekli grafik başında olamıyoruz. Bu yüzden karımız düşüyor veya daha fazla kayıp yaşayabiliyoruz. Alarm kursak bile saniyelerin önemli olduğu zamanlarda işlem için çok geç kalabiliyoruz. Bu durumlarla karşılaşmamak için emirler atıyoruz ve bekliyoruz. İşleme girmeden önce çıkış senaryolarını hazırlamak oldukça önemli. Hemen take profit yani kar alma işlemini bir örnek yapalım. Zaten on beş dakikalık zaman dilimine inmiştim. Long işlem arayalım. Hızlı gerçekleşmesi için hemen satış bölümündeki ilk teklife basıyorum. Miktarımı belirliyorum. Emrim tamamlandı ve işlemim açıldı. İşlemimin belirli seviyeye ulaşması halinde dilediğim fiyattan işlemi kapatması için kar alma limitini seçiyorum. Long pozisyon açmıştım. Kapatmak için bu kez short işlem yani sat emri vermem gerekiyor. Önce satmak istediğim miktarı belirliyorum. Ardından tetikleyici fiyatını yani gelmesini istediğim fiyat seviyesini yazıyorum. Limit fiyat boşluğuna da emir tetiklendiğinde satılmasını istediğim fiyatı yazıyorum ve beklemeye geçiyorum. Evet, hemen aşağıda slippage uyarısını gördünüz. Bu şu demek oluyor. Fiyatın çok hızlı değiştiği anlarda sizin emriniz tetiklense bile sonuçlanmayabilir. Bu yüzden tetik fiyatı ile limit fiyatı arasında bir miktar fark bırakmanızı öneren bir ibare bu. Ve bir süre bekledikten sonra işlemim gerçekleşiyor. Evet, beklediğim yükselişi yakalamış oldum. Evet, long pozisyonum kapandı. Bir emrin gerçekleştiğini zaten karşılamalar sekmesinden göreceğimizi biliyoruz. Şimdi hemen zarar durdur yani stop loss yapalım. Bu kez Bitcoin'de işlem yapmak istiyorum. TradingView'u kullanarak analizimizi gerçekleştiriyoruz ve işlemimizi açalım. Stop loss emirler sizin bir pozisyonda kabul ettiğiniz miktarda zarar ile pozisyonunu kapatmanızı sağlar. Daha büyük kayıpların önüne geçmek için kullanılmaktadır. Yine long işlem açıyorum. Longlamak istediğim Bitcoin miktarını yazıyorum. Ardından ilk fiyatı yazıyorum ve pozisyonu açıyorum. Evet, pozisyonum açıldı. Görüyorum. Miktarım belli. Şimdi durdurma limiti seçiyorum. Sat diyorum. Ardından satmak istediğim Bitcoin miktarını yazıyorum. Ve stop loss'u kabul ettiğim tetikleyici fiyatı yazıyorum. Bu tabii ki normal alış fiyatımın daha altında olmak zorunda. Tetikleyici ve limit fiyatlarını yazıyorum.
Ve ardından emrimi oluşturuyorum. Bir süre sonra emrim gerçekleşiyor ve zararım duruyor. Karşılamalardan görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi take profit ve stop loss işlemleri de oldukça basit. Merkezi borsalardan hiçbir fark yok. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte coin avcısı olmak ve Hunters takımına katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yenilenen web sitemizde güncel haberlerden testnetlere, ön satışlardan ekosisteme dair her şeyi bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.